Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, saygılarımı sunar, ellerinden öperim. Şanlıurfa'da Yeni Refah Partisi'nden seçime giren ve eski belediye başkanı olan Sayın Mehmet Ekinci özellikle geçmişteki yolsuzluklarından dolayı Urfa'da açmış olduğu hastane ve İstanbul'da açmış olduğu, yani aynı zamanda ortak olduğu iki hastanenin ve ayrıca yaptığı ticaretlerin özellikle Sayın Sağlık Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımızın tarafından teknik ve fiziki takibe alınmasını sizlerden özellikle rica ediyorum. Çünkü bu adam geçmişteki yaptığı yolsuzluklar nedeniyle muhakkak şu anda işletmekte olduğu hastaneler ve işletmelerde de bu yolsuzluklara devam edecek. Bunlarla özellikle takip edilmesini, Sayın İçişleri Bakanımız tarafından takip edilmesini, sürekli gözetim altında tutulmasını rica ediyorum. Çünkü fakir fukaranın hakkını yiyeceğinden eminim. Nedenine gelince geçmişine bakıldığında zaten bütün şey meydana çıkar. <clears throat> Hastanelerde birçok yolsuzluk yapacaklarından eminim. Şanlıurfa'da bulunan Ursu Hastanesi'nin şu andaki ortaklarından biridir. Özellikle takibe alınmasını, sürekli incelenmesini, yolsuzluklara göz yummama kaydıyla takip edilmesini saygılarımla sunuyorum. Sizlerden rica ediyorum. Bu insanı fakir fukaranın hakkını yemesine müsaade etmeyin, yol verilmemesini ve sürekli takipte olmasını rica ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.